Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone telefonlarınızda seslendirme yani voiceover özelliği açıldıysa bunu nasıl kapatacağınızdan bahsedeceğim. Hızlıca bu özelliğin nasıl kapatıldığından bahsedeyim. Bu özellik açıkken neyin üstüne tıklarsanız onu seslendirir. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra alt kısımda bakın şöyle genel yazan kısmın bir, iki, üç, dört altında yani üç altında erişebilirlik diye bir şey var. Erişebilirliğe girdikten sonra voiceover özelliğini kapalı konuma getirmeniz gerekiyor. Şu an açık.
VoiceOver açık. Ayarlar.
Bu an açıkken, bu özelliğimiz şu an açıkken neyin üstüne tıklarsanız tıklayın seslendirme yapar.
VoiceOver. VoiceOver ipucu. Algılama modu. iPhone'unuzun kamerasını kullanarak parmağınız erişilebilirlik.
Şimdi burada bir geri yapalım. İki kere tıklayınca bakın işlemi yaptı.
Erişi.
Şimdi yapmamız gereken işlem, hani bu özellik açıkken kapatmaya göstereyim sizlere. Biraz zorlayabilir çünkü sizi.
Uygulama değiştirici.
Şöyle bunu
Kapat. Ayarlar.
bir işlemi yapmak için ilk önce bir kere tıklayıp daha sonra iki kere tıklamak gerekiyor. Bakın ayarlara bir kere tıkladım.
Ayarlar. Geri.
Daha sonra iki kere üst üste tıklıyorum.
Ayar. Ayarlar. Başlık.
Buradan çıkmak için de
Ayarlar. Bak. Büyük A.
şimdi bu ekrandasınız diyelim. Bu ekrandayken nasıl kapatacaksınız veya farklı bir ekrandasınız. Örnek veriyorum, ayarlara girdiniz.
Ayarlar.
İki kere tıklıyoruz, ayarlara giriyoruz. Şunu yukarı doğru çekin.
Ayarlar.
Şöyle en alttan.
Uygulama değiştirici. Ayar. Etki. Kapat. Ayarlar.
Şöyle en alttan çekip ana ekrana geldiniz diyelim.
Ayarlar.
Herhangi bir uygulamadayken.
Açmak için çift dokunun.
Ayarlara açmak bir kere tıklıyorsunuz ya da YouTube'da tıklı olsun.
YouTube.
Ayarlara bir kere tıkladınız.
Ayarlar.
Üst üste tıklıyoruz.
Açma.
Daha sonra bakın burada erişebilirlik var.
Ayarlar.
Erişebilirliği ilk önce bir kere seçiyorsunuz. Daha sonra iki kere tıklayıp seçiyoruz.
Erişilebilirlik. Düğme. Erişilebilirlik. Düğme.
İçine girdik.
Görme. Başlık.
VoiceOver açık bakın en üstte. Bir kere VoiceOver'a tıklıyorsunuz.
VoiceOver. Açık.
Okuyor.
Düğme.
Daha sonra iki kere tıklıyoruz.
VoiceOver ekrandaki öğeleri ses.
Yine burayı seçtik bir kere.
VoiceOver. Anahtar düğme. Açık.
İki kere tıklıyoruz, anahtar düğmeyi kapat.
VoiceOver kapalı.
Bundan sonra kapalı. Normalde bu açıkken öğeyi seslendirmek için bir kez dokunuyor. Yani öğeyi seçeceksiniz öncelikle bir kez dokunup daha sonra etkinleştirmek için çift dokunacaksınız ardışık. Bu şekilde VoiceOver yani seslendirme özelliğini kapatacaksınız. Android'de açıksa bu özellik, bunun bu Talkback diye geçiyor. Bunun için de ayrı bir video yapmıştım, onu izleyebilirsiniz. Yani anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Artık buradan sonra seslendirme olmadan kullanabilirsiniz. Görme engellileri ne kadar zor, hayatlarının zor olduğunu da bu videoyla, hatta kendiniz bu şekilde kullanamayarak sinir krizi geçirerek belki anlamış olacaksınız. Çünkü bu özellik biraz insanları sinirlendirebiliyor ama yanlışlıkla açılıyor bazen, kısa yolları var. Çünkü görme engelliler bunu açmak için ayarlara girip e, uğraşmasın diye bunu açmanın bir kısa yolunu yapmışlardır. Yanlışlıkla eliniz oraya çarptıysa Talkback özelliğini açtıysanız bu şekilde kapatırsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ayarların altında, erişebilirliğin altında, bakın çok özür diliyorum. Şurada erişebilirliğin altında en üstteki VoiceOver'ın kapalı olması gerekiyor.